Gitsin oğlum, gitsin gel.
Abla yüz lira al, yüz lira abla. Ablacığım düşünmeyin abla, bak yüz lira hamsi.
Abla yüz lira abla, yüz lira. Bu da yüz lira abla.
Kaçmaz buyurun. yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira. Ben, ben ne dedim orada? Ben ne dedim orada? iki yüz liraydı. Dün balık kıtlığı vardı. Balıklar biraz azdı, kayıklar az balık yıkadı. Bolluk vardı bugün. Ama tabii yarın yine bir hava var. Yarın yine balığın fiyatı değişebilir yani. Halkımız bizi yanlış anlamasın. Balık çok çıkar ucuz. Az çıkar pahalı yani. Vatandaş yanlış anlamasın bizi. Kesinlikle. Biz dedik zaten vatandaşa ucuz balık yedireceğiz dedik.
Bak millet koli koli alıyor, koli koli abicim benim. Biz diyoruz ki balık çok da abi. Diyor ki her zaman abi balık çok da vatandaşa uygun yediriyor abicim benim. Çıkın gelin abi bak. Bazen
Bugün ucuz abi. Dedik abi. Ver abi yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira. Abi batsın olsun ben. yüz lira. Lira.
Bedava, bedava, bedava.
Hamsi yüz lira. yüz lira hamsi yüz lira.
Buyurun.
Yerli hamsi yüz lira, yüz lira, yüz lira, yüz lira. Böylesi yüz lira abi, yüz liraya abi, yüz liraya.
Burası şey istemiş, yüz lira bulmuşlar. Alsınlar abicim benim. Balık çok güzeldi. Balık yüz lira abicim. Çok yani güzel oluyor. Her tabii beklenti şöyle palamut olmadı bu sene ama hamsi güzel oldu.
Beklentiniz nasıl yani?
Yani halkımızı işte balık balık yesin abi. Doğal. Doğal abicim benim.
Sen balığı, abi sen balığı ver. Evde yapsın. O yapamaz abi. Nerede yapacak?
Ezme yok abi, ezme yok. Ablacığım buyurun.